Arkadaşlar Xiaomi telefonlarda sıkıntı mesajları var şu aralar. Gönderiliyor diyor ama gönderiyor. Tek çözümü şu var. Mesajlara giriyorsunuz. Üstteki 3 noktaya basıyorsunuz. Ayarlar diyorsunuz. Gelişmiş diyorsunuz. Şurada telefon numarası, normalde burası boş olması lazım. Ben kaydettiğim için burada var. Ve şu anda tamam dedikten sonra geri gidiyorum. Evet, şu arkadaşa bir numara gönderiyorum. Hala aynı sıkıntı devam ediyor. Olması lazımdı. Demek ki şurada bir hata yaptık. Şimdi tekrar gönderelim. Evet, görüyorsunuz çözüm oldu. Hem de gidiyor. Evet. Sıkıntı çözüldü. Tek çözümü böyle arkadaşlar.